Sağ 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 sağ. Aşağı. Ay, ateş!
Caner bir tanesini bile vurmuyor, fark ettin mi?
Abi bu da çok zor.
Bunun bir katana versiyonu vardı. Bu daha kolay.
Ya çok hızlı geliyor.
Hadi bir de Efe abin oynasın.
Sevdim Efe.
Olur yani, bilmiyorum, ben çok kaçırırım. Senden daha fazla kaçırırım.
Ya. Sen hayaletleri görürsün ya.
Hayır, biz göremiyoruz hayaletleri. Sen görebiliyorsun. Hadi kaçma. Ha? Sağ mı sol mu?
Dur dur. Dur dur, sağ sağ sağ. Sol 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 sol. Yani söyledim, sol. Sol sol sol. İşte orada. Yanlış.
Nerede?
Eyvah, kaçırdın. Başka. İşte orada. Sağ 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 sağ.
Hayır buradaymış.
Sağ. Sol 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 sol.
Hayır ya, dibindeymiş.
Ya dibinde dibinde. İşte yukarı. Bak.
Ya hayır, 3 tane var. Kaç saniyem kaldı?
Bir dakika.
Ha, daha varmış.
İşte orada. Çek çek. İpi çekiyorum, ben yardım ediyorum sana.
Teşekkürler Caner. Sağ mı sol mu?
Dur, sağ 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 sağ. İşte sağ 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 sağ.
Hayır ya.
Sağ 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 sağ. Sağ git. Ya. Ay dur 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 dur.
Evet bitti.
O da değildi. İşte orada.
Ha bu yeşil hayalet çok gıcık. Gel buraya. Kaçma. Kaçma ya. Ha. Son bir tane mi kaldı?
İşte orada.
Hayır ya.
Dur, dur, dur. Geç geç. Sol. Sol sol. Sol sol sol. Sağ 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 sağ. Sağ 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 sağ. Aşağı. Ay ateş.
Bismillahirrahmanirrahim. Aa tamamlandı. Hayaletler ne yapıyorsunuz? Bronz.
Bütün hayaletleri yendim.
Çekin hayaletleri. Birincisi, ikincisi. 2 dakika 47 saniye.
Bir bekleyelim.
Nerede şu an? Doğru mu gidiyorum? Bir dakika.
Şu anda oyuna girdim.
Ha, mutfak. Nerede şu an?
Yok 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 yok. Sola sol. Sol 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 sol. Sağ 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 sağ. Biraz sağ. Sol sol. Biraz sol. Ateş!
Nereye gitti ya bu? Ha böyle tutacağız.
Dur dur.
Oo!
Ana.
Jumpscare.
Anam ödüm patladı.
Oo, gene jumpscare. Ha, tuttum moru.
İşte mor bu çok gıcık bu. Bu mor çok gıcık.
Aa kaçtı mor.
Gördüm. Gördüm ateş.
Tam yerine ateş ettim ya. Ya lütfen kaçma. Hiç uğraştırma beni. Heh. Gel buraya yeşil.
Dur dur, biri tavandaydı.
Tavanda ne arıyor?
Dur dur. Yahu ateş etme, ben güzel ne diyorum. Sağ sağ sağ. Dur dur dur. Sol sol. Aşağı aşağı aşağı. Yukarı biraz yukarı. Ateş.
Hayır ya. Duramadım.
Dur. Sağ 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 sağ. Sol sol sol. Sağ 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 sağ.
Hayır ya. Çok kötü oyunu. Kaç dakika, ne kadar kaldı? 0.47.
Bir dakika. Dur ben göremiyorum şu anda. Aa, dur dur dur. Yerdeydi. Aa, Gördüm gördüm. Gitti.
Hayır ya.
Yakaladım. Onu nereden gördün?
Ben şey çıkartıp bakmıştım. Ah.
Ay dur dur dur. Gördüm. Ana yine çıkartıp bak.
Evet, yeni çıkartıp baktım. Maske diyeceğim ben. Maske işte. Hadi hadi. Lütfen. Heh.
Aşağı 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 aşağı. Dur sol sol.
Heh.
Ateş. Moru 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 çek çek mor mor en gıcık.
Hadi. Hadi.
Ya mor en gıcık.
Hadi lütfen.
Ana gelmiyor.
Hadi mor. Şu an şey kafayı yedi.
Hayali kafayı yedi.
Yok, bu kafayı yedi.
Bıraksan.
Açtı mı?
Dur tavanda bir tanesi. Dur.
Hayır ya.
Ya. Sağ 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 sağ. Aşağı. Sol sol. Sağ sağ sağ. Yahu. Dur dur. Gördüm gördüm. Yukarı yukarı.
Sürem bitti. Jumpscare.
Tabii ki de.
Korkacaksan bak.
Yok.
Korkma. İyi.
Korkmadım.